Black Mesa Araştırma Tesisi, bin dokuz yüz ellilerde Amerika Birleşik Devletleri'nin New Mexico çölünde terk edilmiş bir kıtalar arası balistik füze fırlatma silosu etrafında inşa edilmiştir. Neredeyse akla gelebilecek her bilimsel disiplinin araştırılması için geniş bir sivil enstitüye dönüştürülmüş bir araştırma tesisiydi. Black Mesa, devasa ve yüksek güvenlikli bir komplekstir. Black Mesa çalışanları birçok alana erişim için titiz bir güvenlik kontrolünden geçerler. Tesisin tamamında ateşli silah taşıyan ve acil durumlar için eğitilmiş güvenlik görevlileri bulunmaktadır. Kompleks ayrıca retina tarayıcıları ve alarmların yanı sıra yangın, patlama veya başka bir olay durumunda kapanabilecek ağır patlama kapılarıyla donatılmıştır. Black Mesa'da güvenlik oldukça üst düzeydir. Tesis gizli bir tesistir ve bu nedenden dolayı birçok Black Mesa çalışanı tesisten çıkamamaktadır. Genellikle varsa aileleriyle, yoksa ise yalnız başlarına bu komplekste yaşamaktadırlar. Black Mesa Araştırma Tesisi'nin çalışanlarının barınması ve sosyal aktivitelerini yapmaları için bölgelere sahiptir. İçerisi tam bir yaşam alanı gibidir. Black Mesa çalışanlarının birçok ihtiyacını karşılayacak tesisler mevcuttur. Çalışanlarının kompleksin kendisinde yaşaması gerektiğinden Black Mesa'da çamaşırhaneler, yüzme havuzu, kütüphane, fast food satış yerleri, yemek alanları, kafeteryalar, çok sayıda satış makinesi, spor alanları ve basketbol sahası dahil olmak üzere birçok personel tesis mevcuttur. Ayrıca tesis, Black Mesa çalışanları için dinlenme alanları ve yatakhanelerle doludur. Tesis, kendi kendine yeten bir yapıya sahiptir. İçerisinde havalandırma, soğuk ve sıcak su, merkezi ısıtma, sanitasyon, drenaj, hidroelektrik barajı, bazıları nükleer teknoloji kullanan çok sayıda elektrik jeneratörü ve reaktör dahil olmak üzere enerji üretim sistemleri, kimyasal işleme tesisleri ve çöl suyu arıtma tesisleri bulunmaktadır. Komplekste bir dizi yeraltı laboratuvarları, test alanları ve hatta bir roket fırlatma alanı vardır. Görüldüğü gibi kompleks yüksek bir teknolojiye ev sahipliği yapmaktadır. Komplekste ayrıca nükleer ve konvansiyonel silah cephaneleriyle Sector A Materials Transport adlı yerel bir elektrikli raylı malzeme taşıma ağı da bulunuyor. Tesisin bazı bölümleri bakıma muhtaç durumda olsa da tesisin birçok yeri modern bir durumdadır.
Bütün ana sektörler tesisten geçen bir tür demiryolu ağına benzeyen bir Black Mesa transit sistemiyle birbirine bağlıdır. Black Mesa'da personelin tesis içindeki ve dışındaki olaylar hakkında bilgilenmesi için satılan The Mesa Times adlı bir gazetede çıkarılmaktadır. Black Mesa ses sistemiyle donatılmıştır ve bu sistem tesis hakkında genel bilgiler verir.
Saat sabah sekiz kırk yedi. Yüzey sıcaklığı otuz dört derece. Gün içinde azami kırk bir derecelik bir sıcaklık olacağı tahmin edilmektedir. Black Mesa yerleşkesi daima yirmi derece sıcaklıkta tutulacak şekilde donatılmıştır.
Ayrıca tesis genelinde sesli mesajları ve anonsları iletir.
Bütün Black Mesa personeline hatırlatma. Düzenli ışınım ve zararlı madde taraması Black Mesa Araştırma Tesisi içerisindeki devamlılığımız açısından zorunludur. Önceden planlanmış bir idrar tahlili veya ışınım denetimi eksikliği derhal uzaklaştırmayla cezalandırılacaktır.
Black Mesa sakinleri genel olarak tesiste araştırma ve deneyler yapan bilim ekibi, tesisi korumakla yükümlü olan güvenlik güçleri, tesisi yönetmek için idari personel, servis personeli, çok az sayıda askeri personel ve çalışanların ailelerinden oluşmaktadır. Tesiste kamudan gizli araştırmalar yapılmakta. Black Mesa çalışanları için bu araştırmalardan en önemlisi bir boyutlar arası ışınlanma teknolojisiydi. Black Mesa bilim ekibi yıllardır bu teknoloji üzerinde çalışıyor. Yıllar geçtikçe kayda değer önemli gelişmeler de yaşanıyor. Ancak araştırma tamamen tamamlanamıyordu çünkü bu teknolojiyi çalıştırabilecek yüksek bir enerji kaynağı bulunamıyordu. Ancak bir gün beklenmedik bir şey oldu. Kim olduğu bilinmeyen, elinde bir çanta ile dolaşan bir adam tesiste varlığını gösterdi. Bu gizemli şahıs Black Mesa'nın yöneticisi olan Wallace Breen'e bir paket getirdi. Bu pakette boyutlar arası ışınlama teknolojisi için gerekli olan enerji kaynağı vardı. Black Mesa çalışanları sonunda araştırmayı sürdürmeleri için gereken enerji kaynağını bulmuşlardı. Bu bir kristal örneğiydi. Gizemli şahıs tarafından nasıl getirildiği bilinmiyordu. Ancak Black Mesa bilim insanları az çok bu kristalin ne olduğunu biliyorlardı. Daha önce de bu kristali araştırdıkları boyutlar arası ışınlama teknolojisi için kullanmışlardı. Ancak bu kadar yüksek bir enerjiye sahip bir kristal örneği bulamamışlardı. Bu kristalin dünya dışı bir kristal olduğu belliydi ve bir şekilde Black Mesa bilim ekibi de bunu biliyordu. En azından bir kısmı.
Black Mesa ekibi yaptıkları araştırmayı tamamlayabilmek ve bu kristal örneğini kullanabilmek için on altı Mayıs'ı seçmişlerdi. Black Mesa bilim ekibi sonunda araştırmalarında sona yaklaşmıştı. Ancak on altı Mayıs tarihi her şeyi hiç olmadığı kadar değiştirecekti. Black Mesa personeli on altı Mayıs'ta öngörülemeyen sonuçlara hazır olmalıydı.